Bugün sizlerle birlikte fanart yani hayran tasarımı ile yapılmış olan Ejder Şerif ve birbirinden güzel farklı fanart skinlerini inceliyoruz. İki şanslı arkadaşımıza bin dört yüz elli V P hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. İlk olarak Ejder Şerif'ten başlayabiliriz. Eminim ki aranızda Ejder koleksiyonunu sevmeyen yoktur. Öncelikle Ejder Şerif'in görünümü benim aşırı hoşuma gitti. Fakat kanat kısımları çok büyük olmuş. Hani neredeyse ekranı kaplıyor. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p oynayan arkadaşların pek sorun edeceğini düşünmüyorum. Ama ve lakin dört nokta üç oynayan arkadaşların biraz sıkıntı çekeceğini belirtmek isterim. Onun haricinde mermi animasyonu, ateş etme animasyonu cidden mükemmel olmuş. Hani benim gerçekten hoşuma gitti. Şahsen böyle bir şerif skinini oyunda görmek isteriz. Birazcık bir farklılık olmuş olur.
Benim bu işe el atmam lazım. Amına kodumu.
Ejder'in ikinci versiyonu oyuna eklenecek olursa veyahut da oyuna gelirse gerçekten çok güzel bir ilgi göreceğini düşünüyorum. Artık gerçekten çok sevilen koleksiyonların oyuna eklenmesi gerekiyor. Bunlar nelerdir? Yağmacının ikinci versiyonu, Ejder'in ikinci versiyonu vesaire. İkinci olarak ise fanart tasarımı ile yapılmış olan Buz Diyarı Marshall'ı gelin bir inceleyelim isterseniz. Gerçekten efsane ötesinde bir tasarım olmuş. Özellikle buz detayları, akışkan su animasyonu, mermi değiştirme animasyonu zaten diyecek bir şey bulamıyorum. Hiç düşünmeden bu skin'i aldırır. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerin bu fanart tasarımları hakkında görüşleri, düşünceleri nelerdir yorumlar kısmında mutlaka belirtmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Gerçekten tek merak ettiğim şey şu: acaba sevgili Riot hiçbir şekilde bu yapılmış mükemmel fanart skinlerini görmüyorum veya denk gelmiyorum. Abi nasıl denk gelemez ya? Sonuçta yüzlerce, binlerce, milyonlarca yapılmış fanart yani hayran tasarımları mevcut. Bu gerek skinler için, karakterler için, yeni haritalar için, oyunun yeni arayüzleri için vesaire. Fanart konusunda kendini geliştirmiş ve bu işi uzman şekilde yapan bir sürü kişi var şu an günümüzde. Hani bu tarz mükemmel topluluğun seveceği skinler neden oyuna eklenmiyor? Benim bu konu hakkında bir fikrim var ve sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Örneğin bir fanart etkinliği düzenlenecek. Bu etkinlikte en çok sevilen fanart skini oyuna eklenecek ama bunu topluluk puanlayacak, daha doğrusu oylayacak diyebiliriz. Sizler de bu fanart tasarımlarını kimlerin yaptığını merak ediyorsanız genellikle Thyros ve Brucpaca adlı arkadaşımız yapıyor. Kanallarını açıklama kısmına bıraktım. Gidip destek verebilirsiniz. Gerçekten mükemmel fanart çalışmaları var. Bir göz gezdirmeyi unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz yapmanız gerekeni zaten biliyorsunuz. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.